Nikola Tesla tüm zamanların en büyük bilim insanlarından olmasına rağmen bugün hala ismi birçok ismin gerisinde kalmıştır. 20 ve 21. yüzyıl teknolojisinin öncülerinden olan Tesla, 700'e yakın patenti ve icatlarıyla sadece kendi yüzyılını değil, gelecek yüzyıllarda şekillendirmiştir. Tesla, 1856 yılında Sırbistan'da dünyaya gelmiştir. Papaz olan babası tarafından din adamı olarak yetiştirilmek istenen Tesla, annesinin genç yaşta fark ettiği yetenekleri sayesinde mucitlik yolunda önemli adımlar atmıştır. 12 yaşında abisini kaybettikten sonra psikolojik olarak etkilenmiş, daha sonraları sosyal hayatında önemli bir sorun olan çekingenliği ve içe dönüklüğü artmıştır. Tesla'nın bir diğer önemli sorunu ise bugün nedeni sıra dışı beyin olarak tahmin edilen ışık patlamalarıydı. Avrupa'da ise elektrik mühendisliği eğitimi alan Tesla, buranın artık kendisi için küçük gelmeye başladığını hissetmesiyle her şeyin başladığı ve bittiği yer olan New York'a geldi. İlk zamanlar işler Tesla için iyi gitmedi. Bir yıl boyunca parasız gezen Tesla bu sürede çukur bile kazdı. Daha sonra bir laboratuvarda çalışmaya başlayan Tesla burada Thomas Edison'la tanışma fırsatı buldu. Edison'a alternatif akımla ilgili düşüncelerini anlatmıştır. Edison ise Tesla'ya gereksiz teorileriyle vakit kaybetmemesi yönünde söylemde bulundu. Daha sonra A.K. Brown şirketinin sahibiyle tanışır. Bu şirket sayesinde jeneratörler, transformatörler, iletişim hatları ve elektrik motorları üzerinde çalışma imkanları bulur. Bu buluşlarını daha sonra Tesla Amerikan Patent Enstitüsü'ne tescil ettirdi. Artık Tesla için işler yoluna girmişti. Hayatı için dönüm noktalarından biri olan Amerikan Elektrik Mühendisliği toplantısında yaptığı tek ve çok alternatif akımları gösterisi büyük bir ilgiyle karşılandı. Bu toplantı sayesinde alternatif akımın doğru akıma göre enerji taşımasında ne kadar verimli ve üstün olduğu görüldü. Sorun ise alternatif akımın ticaretleşmesi nasıl olacaktı? Bu işi ise bugün bile varlığını sürdüren Westinghouse şirketinin kurucusu George Westinghouse yapacaktı. Tesla'nın laboratuvarına giderek onunla tanışan Westinghouse, Tesla'nın alternatif akım üretme patentlerine talip oldu ve satın alma payı beygir gücü 1 dolara anlaşıldı. Böylece Tesla ilk zaferini elde etmiş oldu. İkinci zaferi ise Niagara Şelalesi'nin gücünden elektrik üretmek için uluslararası bir komisyon kurulmuştu. Komisyon bir açıklama yaparak doğru akımın bu proje için uygun olduğuna karar verildiğini açıkladı. Ancak üretilen elektrik 26 mil uzaklıkta Buffalo kentine taşınacaktı. Bu iletinin doğru akımın nasıl olacağını hesap edemeyen komisyon alternatif akımda karar kılmak zorunda kaldı. Böylece bir kez daha alternatif akımın üstünlüğü kanıtlanmış oldu. Tesla'nın en büyük amaçlarından biri ise elektriği ulaşılır kılmaktı. Bu amaç için özellikle elektriği kablosuz olarak transfer etmeyi planladı. 1895 yılında laboratuvarda çıkan yangından sonra Colorado Springs kasabasında yaptığı deneylerde vaktinin büyük çoğunluğunu bu konuya ayırmıştı.
Tesla'ya göre enerjinin kablosuz olarak aktarımı çok yüksek frekanslarda mümkün olabilirdi. Tesla ise düşük frekanslardaki merkezlerden aldığı elektrik gücünü milyonlarca kat fazlasını çıkarır ve elektriği dünyanın herhangi bir yerindeki alıcıya rahatlıkla gönderebilecekti. Ancak Tesla'nın en önemli mali destekçisi J.P. Morgan'ın enerjinin yok fiyata satılacağı gerekçesiyle projeden tüm desteğini çekmesiyle proje rafa kalkmıştır. Daha sonra bu fikri George Westinghouse'a teklif etse de o da aynı gerekçeyle projeyi reddetmiştir. Böylece insanlık adına önemli bir fırsat kaçırılmış oldu. Tesla 1943 yılında 86 yaşındayken kaldığı otel odasında ölü olarak bulundu. Son yolculuğuna ise binlerce kişi tarafından uğurlandı. Günümüzde ise New York'ta ve başka eyaletlerde 10 Temmuz Tesla Günü olarak kutlanmaktadır.